Arkadaşlar bugün babam beni gömecek. Buna.
Tuncay'ın canı çok gömülmek istedi. Çok rüzgar esiyor Tuncay.
Göm ki esmesin. Hadi. Başla.
Ayağımla gömeyim.
Elinle gömebilirsin. Ablama ver kamerayı.
Kamerayı birine vereceğiz işte.
Arkadaşlar beni gömüyorlar. Gömüyor babam. Yani izleyin. Aa, ayağımı niye yapıyorsun?
Yandan başlayacağız gömmeye.
Neden? Ama o ayağıma bak. <laughs> Bak bana.
Oynatma lan parmağını.
<laughs>
Tamam bitti. Gözüne mi geldi?
Canlı yayın kazaları.
Ne?
Oh, gitti suratım gitti.
Ne ya şansım.
Tamam.
Yüzümü gömmeyeceksin değil mi?
Yok oğlum, yüzün niye gömüyor? Serin ister misin serin?
<laughs> Hayır seni konuşamıyorum. Çek onları çek.
Tamam çektim.
Onlar neydi?
Islak kum işte. Demin oynadık ya. Sana ıslak sıcak kum.
Sıcak bunları severim.
Afrika'dan kum getiriyorum Tuncay.
Oo, çok iyi olur. Parmağım açık.
Kapatıyorum şunu.
Parmağım, arka parmağım. <laughs>
Oynatırsan açılır tabii.
Yani ayağım. Şu an baktım ben.
Kaldırma kafanı.
<laughs> Kafamı gömme.
Ya kafanı niye gömüyor oğlum?
<laughs> Boynumu da göm. Tamam mı?
Dur. Bekle.
Asla kaçıyor.
Tamam dur. Sallayacağım. O rüzgar var ya.
Bitti mi?
Bir dakika bitmek üzere. Kalkma, kalkma. Kalkma.
Bitti mi?
Dur süsleyeceğim seni. Bitti de süslemesi kaldı. Dur. Kımıldama.
<laughs> Baba.
Efendim. Dur. Buradayım.
Yok.
Kalk bakayım şimdi. Kalkacak mı? Aa, zombi çıktı.
Tam da ayaklarım şey olmuş. Zombi gibi.
Zombi Tuncay.
Baba tam zombiye benziyor.
Evet, hadi denize gidelim. Dalalım.
Çıkamıyorum ki. Beni kapat.
Kal orada.
Vay. Ne yaptın? <laughs> Mahvettin beni. Oh, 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 oh. Çok kum var.
Hadi denize gidelim.
Hadi terliklerimi giyeceğim.
Evet, giy terliğini, ayağına taş batmasın.
Kendimi denizde temizleyeyim dedim baba.
Evet.
Sonra bir şey yaparım.
Hadi git. Ben geliyorum. Sen git, telefonu bırakacağım.
Niye çekerek gel.
Gireceğim denize. Tamam, hadi yürü o zaman.
<laughs> Sen oradan beni çek sonra gel.
Tamam.
Gel gel ya da gel.
<laughs>
Gelsene. Hadi yavaştan gel. Evet. Daha göbeğime bile getir.
Otur hadi.
Ben ilk önce bir gideyim. Kendimi yıkayayım.
Oğlum telefona su kaçırırsın.
<laughs> Buz gibi. Buz gibi, buz gibi. Buz gibi. Geliyor musun? Parmağım değmiyor. Yere ayağım değiyor. Ama birazdan değmeyecek ayağım değil mi? Değecek. <laughs> Buz gibi, buz gibi. Buz gibi baba. Hadi devam. Ben korkmam.
Sen korkmasın da.
Buz gibi su ben.
Girmezsin de.
Gelsene.
Baba. Baba. Baba tut.
Su dökeyim mi sana?
Hayır sakın.
Yok yok, elimi yıkadım.
Hayır. Baba. Bekle. Ben şimdi geri döneceğim. Göbeğime gelemedim maalesef.
Yani yüzecektin.
Ama dondum, ne yapayım?
Tamam, şurası şimdi sıcak gelir sana, orada dalarsın.
Gidelim ileriye doğru, belki sıcak gelir değil mi?
Hı hı.
Ay var ya çok soğuk ha. Tamam sen o tarafa doğru gidin.
Tuncay bak ısındı burası, hadi otur.
Buraya değil gel. Buraya hala soğuk. Evet.
Hayır, gayet sıcak. Hadi.
Akrep var.
Ya. Akrebin ne işi var burada?
Hani gördüm ya daha demin. O yengeç işte.
Taş o taş.
Taş değil. Hadi yürü.
Ya giriyor musun? Kapatıyorum kamerayı.
Ya kapat ya seni.